Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma yeni rastlayanlar için ben Elif Azra. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben Sephora'dan da bir tane alışveriş yaptım. Ee, bu küçük bir alışveriş oldu. Ee, hemen geçelim. İlk önce bant paketi düzgünce açıyoruz. Ee, üç içinden bir not çıkıyor. Bu benim bildiğiniz üzere Sephora'dan üçüncü alışverişim. Yumuş, ilk önce okuyacağım, sonra notu size de göstereceğim. Yumuşacık eller ve ayaklarıyla gününü neşeli geçir. Güzel günlerde kullanman dileğiyle kendine iyi bak. Not için de ayrıca teşekkür ederim. Böyle göstereyim. Ve notumu kenara koyayım. Bu notu saklayacağım. İçine sonra da bir deneme ürünü koymuşlar. Deneme ürünümüzde Sephora'nın yeni çıkardığı bu greyfurt aromalı kolonyası. Gayet de güzel, kokusu da güzel. Ben hatta gönderdikleri küçük şişeyi de şimdi kargo paketinin içinden size göstereceğim. Kendisi burada. Bu da ürünlerimiz. Buna da birazdan geleceğim. Bu da gönderdikleri kolonya. Gayet de güzel kokuyor. Kokusu buradan bile hissediliyor yani bu paketten. Bence hiç kaçırmayın, hemen alın derim. Ve şu an yeni çıktığı için uygun fiyatlarla Sephora'nın web sitesinde. Bunu da kenara koyayım. Ve bence kutuyu da kenara koyarak asıl ürünümüze geçelim. Paketlemesine dediğim gibi aşık oldum. O kadar güzel ki kutusunun tatlılığına bakın. Hadi hemen ürüne geçelim. Ürününüz yine zarar görmesin diye, aslında zarar görmeyecek bir ürün olsa bile kendi paketlerine sarmayı unutmamışlar. Kutumu da şöyle kenara koyayım, tekrar göstereyim. Bayıldım. Hemen açalım ürünümüzü. Açıyoruz. Ve yine bir pakete daha sarmışlar. Dediğim gibi bu iki parçalık bir ürün oldu. Gayet küçük ama olsun. Zaten şimdi neden sadece bunları aldığımı anlayacaksınız. Bir adet ayak, bir adet de el maskesi var. Bu yine Sephora'nın yeni çıkardı. Aslında daha önce vardı ama paketlerini yeniledi. Bir tanesi mangolu, bir tanesi de Hindistan cevizli. El maskesi mangolu, ayak maskesi ise Hindistan cevizli. Bundan bir, bir ya da iki, bir buçuk ay olması lazım. Önce Sephora'dan yine bir alışveriş yapmıştım. Ve bu alışverişin içinde de bu maskelerden vardı. El maskesini annem yaptı. Zaten videonun sonuna da ekleyeceğim. Maskeden önce böyle, maskeden sonra böyle diye.
Ee, özellikle bir toplantıya yetişecekseniz, özel bir işiniz varsa on beş dakikada yapıp daha bakımlı bir ellere sahip olabilirsiniz. Ve uzun süre nemlendirdiği için de elinize nemlendirici krem sürmeseniz de oluyor yani. Hani bayağı bir gün içinde hiç sürmeseniz bile ellerinizi nemli tutuyor. Bu da en iyi özelliklerinden biri. Ve bunlar yüzde doksan iki doğal, hani yeni çıkardıkları. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle yapılışını da göstereyim. Şimdi diğer ayak maskesine geçelim. Ayak maskesini de ben yapmıştım. Yine dediğim gibi çok güzel. Ayaklarınızı yumuşacık yapıyor. Ve yine uzun ve yine ayağınıza uzun bir süre nemlendirici kullanmadan gidebilirsiniz gideceğiniz yere. Yani size şunu söyleyeyim, bu ürünler sayesinde nemlendirici kremlere veda ediyorsunuz. Ee, ben şiddetle tavsiye ediyorum almanızı çünkü gerçekten çok memnun kaldım. Ve çevreme de bunları önerdim. Onlar da çoğu kişi aldı ve denedi, çok memnun kaldı. Ee, bunlar sayesinde de nemlendirici kremlere veda edeceksiniz. Tekrar söylüyorum, gerçekten tavsiye ediyorum. Ve en sonunda siz de ben gibi ümit ediyorum ki sürekli sürekli artık bu ürünlerden alacaksınız. Hatta en son artık annenizin yeter dediğini bile duyabileceksiniz. Ama durmak yok, devam. Gerçekten memnunum. Öneriyorum. Sephora'ya da buradan güzel not ve paketleme için çok sevgilerimi iletiyorum. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.